Oh be bebek polis kardeşim, bu zenginlik ne kadar güzel bir şeymiş ya. Şuna bak, oturmuş bahçemizde keyif yapıyoruz.
Aynen abi, şu üstümüzün başımızın güzelliğine bak, etrafımızda paralar, daha ne isteriz ki?
Şuna bak ya, barbekü bile yapıyoruz yani, zenginler gibi.
Etlere bakalım da yanmasınlar, birazdan ziyafet çekeceğiz. <laughs>
Hadi oğlum ya, çok acıktım, olmadı mı daha barbekü?
Bebek asker yok kardeşim, daha olmamış, birazdan olur.
Hadi oğlum o zaman yemekler olana kadar seninle biraz futbol oynayalım da eline bir ver. Hadi oğlum o zaman yemekler olana kadar seninle biraz futbol oynayalım.
Olur oynayalım ama kaybedince ağlamak yok, tamam mı?
Hadi be oradan, sen mi beni yeneceksin? Gel bakalım sen bücür. Atıyorum, yakala bakalım, yakala.
Aynen, paslaşalım biraz, gönder topu gönder, hop yakala bakalım nasıl ama, hoppa.
Yerden yavaşça at oğlum, top başka yerlere kaçmasın. Yavaş gönder, tamam mı?
He, şunlara bak ne kadar da zenginler, bense fakir kaldım.
Hı, üvey anne bu, ne istiyorsun be sen yine, niye geldin buraya?
Siz nasıl bu kadar para kazandınız ha? Hırsızlık mı yaptınız? Doğruyu söyleyin.
Hadi be oradan, biz hırsızlık falan yapmadık. Kıskanma bizi, tamam mı?
Aynen öyle, biz bu parayı hak ederek kazandık.
Keşke benim de bu kadar param olsaydı.
<laughs> Demek bu paraları istiyorsun öyle mi?
Sana bu paraları bir şartla veririz.
Arkadaşlar bir dakika. Bu kötü kadın Kerem komiserin yuvasını yıktı. Her beğeni bu kötü kadına bir tokat, her abonede 10 tekme olsun. Hadi bakalım abone olun, like atın. Bakalım kaç tane tekme, kaç tane tokat atacağız.
He, bu paraları bana mı vereceksiniz? Neymiş şartınız?
Eğer futbolda bizi yenersen bu paraların hepsini sana veririz.
Aynen öyle, evimizi ve arabalarımızı da veririz. Baksana son model arabalarımız var.
Nasıl yani? Futbolda sizi yenersem her şeyinizi bana mı vereceksiniz?
Aynen öyle ama ne yazık ki futbolda bizi yenemezsin çünkü biz futbolda çok iyiyiz. <laughs>
Aynen öyle, ayrıca biz iki kişiyiz, sen tek kişisin, bizi asla yenemezsin.
Tamam challenge. Tamam, meydan okumanızı kabul ediyorum. Sizi futbolda yenersem her şeyinizi bana vereceksiniz.
Hı, bebek polis oğlum bu ciddi lan, kaybetmeyelim her şeyimizi.
Ya saçmalama bebek asker ya, bu salak kadın bizi yenebilecek mi sanki futbolda?
Aynen ya, doğru, biz çok iyi futbol oynuyoruz, hem iki kişiyiz.
Ya oğlum zaten bu kadın futbol oynamayı bilmiyordur ya, yeneriz onu.
Kabul ediyor musunuz? Kazanırsam her şeyinizi alırım.
Tamam kabul ediyoruz ama kaybedersen bu şehri terk edeceksin, anlaştık mı? Aynen öyle, kaybedersen şehri terk edeceksin, bir daha da hiçbir zaman geri gelmeyeceksin.
Tamam kabul ediyorum. Kaybedersem şehri terk edeceğim. Kazanırsam bu paralar benim olur.
Tamam anlaştık, hadi bakalım başlayalım o zaman maç yapmaya. Tamam der, şimdi beni iyi dinleyin, kuralları anlatıyorum. Sırayla birbirimize penaltı şutları çekeceğiz. En çok gol atan kazanır.
Tamam der çocuk oyuncağı, ben penaltıda çok iyiyim.
Tamam anlaştık. En çok gol atan kazanır.
<laughs> Seni yenip şehirden gönderirken çok eğleneceğim, hadi başlayalım.
İlk önce kaleye ben geçiyorum. Tamamdır, ben hazırım. Çekin hadi şutu.
Tamam, ilk şutu ben çekiyorum.
Bebek asker hadi kardeşim, her şeyimizi kaybedebiliriz. Kazanmamız lazım.
Topun başında Cristiano Ronaldo. Evet, Ronaldo geliyor. Ronaldo vuruyor ve kaleci. Nasıl? Hayır. Nasıl ya? Nasıl çıkardı bu üvey anne?
Ya of bebek asker ya, nereye vuruyorsun oğlum ya, daha iyi vursana.
Oğlum görmüyor musun? Panter gibi uçtu resmen kadın.
Ya çekil oğlum ya, sen atamıyorsun, senin yüzünden tüm paramızı kaybedeceğiz, bir de ben deneyeyim.
Ya sanki sen çok iyi atıyorsun oğlum ya, gel bir de sen dene, kurtarıyor işte.
Gol nasıl atılırmış seyret şimdi. Bebek polis geliyor, bebek polis ve hayır.
Al işte, gördün mü? Senin şutunu da kurtardı işte. Bu kadın çok iyi kaleci.
Nasıl ya, nasıl, ikimizin de şutunu kurtardı oğlum, çok iyi kaleci.
Evet, ikiniz de bana gol atamadınız. Şimdi şut çekme sırası bende.
Tamam, ilk önce kaleye ben geçiyorum.
Bebek asker oğlum, kurtarmamız lazım şutları, yoksa her şeyimizi alacak bu kadın.
Merak etme, kazanırız, gol atamaz bize, kaleye ben geçiyorum. Evet, kaleci bebek asker, kurtaracağım şimdi şutunu, hadi vur hadi.
Hazırsan şutumu çekiyorum.
Hazırım tabii, vur kurtaracağım. Hı? Oha yuh, oraya nasıl attın?
Eyvah, bebek asker gol yedi, ben de golü yersem her şeyimizi kaybediyoruz.
Bebek polis kardeşim, galiba her şeyimizi kaybettik, hayırlı olsun.
Ya dur oğlum, son bir şutumuz var, bunu kurtarırsam belki bir şansımız olabilir.
Hadi bakalım, bu golü de atarsam her şeyiniz benim olacak.
O golü asla yemeyeceğim, göreceksin, panter gibi kurtaracağım şutu. Hadi bakalım, kalede bebek polis baba, kurtaracağım şutu, hoppa! Aa, ters köşe oldum.
Allah kahretsin, her şeyimizi kaybettik, hem de bir kadına.
Ne oldu, beni küçümsüyordunuz, ben çok iyi futbol oynarım, her şeyiniz benim oldu.
Bebek asker ne yapacağız oğlum, her şeyimizi kaybettik, bütün paramızı bu kadına mı vereceğiz?
Aynen öyle, her şeyinizi bana vereceksiniz, çıkartın bakalım üstünüzdekileri.
Ya üvey anne, bari üstümüzdekiler kalsın ya, kolyemiz, saatimiz, gözlüğümüz, bari bunlar kalsın.
Aynen ya, bu kadar acımasız olma.
Hayır, her şeyinizi vereceksiniz, anlaşmamız böyleydi, artık bütün paranız benim oldu.
Ya of ya, tamam al işte, çıkartıyoruz.
Aferin, işte böyle, her şeyiniz benim oldu.
Ya of bebek asker ya, nereden iddiaya girdik biz, ne güzel zengin zengin takılıyorduk.
Hepsi senin suçun oğlum ya, hepsi senin suçun, şuna bak, eski yırtık pırtık kıyafetlere kaldık yine.
Neyse ezikler, ben artık zengin biriyim, hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Çocuklar ne oldu size, bu üstünüzün başınızın hali ne böyle?
Baba her şeyimizi kaybettik, üvey anne tüm paramızı aldı.
Evet baba, iddiaya girdik kaybettik. Üvey anne bizi yendi, o yüzden bütün paramız onun oldu. Allah Allah, çocuklar niye iddiaya giriyorsunuz ya, bütün paranızı kaybetmişsiniz, şu halinize bak. Ya baba ne yapalım, şehirden gönderecektik onu, gönderemedik, çok iyi futbol oynuyordu.
Evet baba, Ronaldo'dan bile daha iyi oynuyordu yani.
Hı, üvey anne bu bizim arabamızı sürüyor.
Selam Kerem, ne yapıyorsun?
Hı, üvey anne yani Ceren, çok havalısın.
Evet Kerem, bak ben tekrardan zengin oldum.
Vay be, bravo, gerçekten de sana aşık oldum galiba.
Hı, baba neler saçmalıyorsun, bu kadınla gitmeyeceksin değil mi?
Kerem boş ver bu fakirleri, gel benimle takıl, hayatını yaşa.
Yani Ceren, bilemedim ki, onlar benim çocuklarım sonuçta.
Baba gitme sakın bu kadınla, gitme.
Hadi Kerem seçimini yap. Çocukları mı seçiyorsun yoksa beni mi seçiyorsun?
Bilemedim ki ya, arada kaldım şimdi. Ceren'i mi seçsem çocuklarımı seçsem?
Baba her şeyimizi kaybettik, fakir kaldık, bırakma bizi, gitme bu salak kadınla. Evet baba gitme.
Hadi Kerem vaktin daralıyor. Beni mi seçiyorsun çocukları mı? Bak ben çok zenginim. Çok güzel bir arabam var. Ayrıca bir sürü de param var. Sana da veririm paralardan.
Baba sakın para için bizi satma.
Tamam Ceren, seni seçiyorum, hadi gidelim.
Beni seçeceğini biliyordum. Atla hadi arabaya.
Tamam tamam geliyorum. Vay be, şu arabanın güzelliğine bak.
Hadi ezikler, görüşürüz. <laughs>
Hı, baba bu yaptığını asla unutmayacağım. O kadın için bizi ikinci kez sattı. Evet kardeşim, fakiriz diye her şeyimizi kaybettik diye babamız bile bizi sattı ya, böyle şey mi olur?
Nasıl ama Kerem, yeni arabamı beğendin mi?
Evet Ceren, çok beğendim ama biraz yavaş kullansan.
Tamam tamam korkma, yavaşlıyorum işte. Hava karardı, evimize gidelim artık aşkım, şöyle koyalım.
Şu halimize bak bebek asker. Onlar bizim paramızla bizim evimizde sıcak sıcak otururken biz de burada çadırda kalacağız. Yapacak bir şey yok bebek polis, sokakta kalmaktan iyidir yani, her şeyimizi kaybettik.
Ha, şunlara bak, çocuklar değil mi onlar? Ne yapıyorsunuz ezikler?
Hı, üvey anne yine mi sen?
Ay yazık, yoksa sokakta mı kaldınız? Yazık size, yazık.
Baba sen de mi? Bari sen bir şeyler yap baba.
Vallahi çocuklar ben bir şey yapamam yani. Ceren sizi istemiyor.
Ama baba bizi bırakıp gittin, bari bize yardım et, bizi de eve alın, sokakta kalmayalım.
Kusura bakmayın çocuklar ama Ceren sizi istemiyor. O yüzden size yardım edemem.
Aynen öyle, sokakta kalmaya devam edeceksiniz.
Vay be, yazıklar olsun sana baba, biz sana böyle yapmamıştık. Evet baba, bizi evine bile almıyorsun, bu kadının sözünü dinliyorsun.
Yeter be, uzatmayın artık. Ceren hadi aşkım evimize gidelim biz. Boş ver bunları.
Evet aşkım, boş ver bunları, hadi gidelim biz evimize.
Şuna bak bebek asker, babamız bile bize sırtını çeviriyor, yardım etmiyor. Evet bebek polis biliyorum ama intikamımızı alacağız, aklıma bir plan geldi. Hı, plan mı? Ne planı? Bütün paralarımızı, eşyalarımızı geri alacağız onlardan. İyi ama nasıl alacağız? Onlar uyurken eve gireceğiz, bizim olan paraları geri alacağız, ne de olsa bizim onlar. İyi de oğlum kapıyı kilitlerler, nasıl gireceğiz eve? Merak etme oğlum, bende anahtar var, orası önceden bizim evimizdi sonuçta. Aa evet doğru, bizim anahtarımız var zaten, kapıdan girer eşyalarımızı alırız. Aynen öyle, bütün paraları alırız, hatta arabaları da alırız, hiçbir şey kalmaz onların. Tamam o zaman uyumalarını bekleyelim, uyuduklarında planı uygularız.
Piş.
Tamamdır, artık uyumuşlardır. Girelim alalım eşyalarımızı. Hadi gel buraya, anahtar sende, kapıyı aç çabuk, girelim içeri. Çok sessiz olmamız lazım. Ses çıkartırsak uyanabilirler, gel hadi. Üst kata çıkalım, eşyalarımız buradadır. Ses çıkartma, gel.
İşte uyuyorlar, uyandırmadan her şeyimizi alalım.
Tamamdır, işte paralarımız burada. Paracıklarım, merak etmeyin, kurtaracağım sizi. Tamamdır bebek polis, ben aldım paraları. Sen de arabaların anahtarlarını al.
Tamam tamam, o iş bende, aldım anahtarları, çıkalım hadi.
Hadi gidelim o zaman, sabah uyandıklarında çok şaşıracaklar.
Tamam der, her şeyimizi aldık, arabalara atlayıp gidelim artık.
Aynen öyle, hadi atla arabalara.
Hadi hadi çalıştır, bas gaza, gidiyoruz buradan. <laughs>
Ha, bir kapı sesi geldi sanki Kerem.
Ya boş ver Ceren, kedi falan gelmiştir, uyumaya devam edelim.
Ay bu ses neydi merak ettim. He, olamaz, paramız gitmiş. Kerem uyan, paralarımız yok.
Eyvah olamaz, hırsız girmiş. Polisin evine hırsız mı girer hiç?
Kesin o bebek askerle bebek polis yaptı. Ben onlara göstereceğim gününü, göstereceğim.
Doğru, sonuçta burası onların evi, anahtarları vardır. Eyvah soyulduk.
Sabah olsun, ben onlara yapacağımı biliyorum.
Vay be, hala inanamıyorum, bu paraların hepsi bizim mi şimdi abi?
Evet bebek polis, bu paraların hepsi bizim kardeşim. Zengin olduk artık.
Vay be, ilk kez bu kadar çok parayı bir arada görüyorum. Şunların güzelliğine bak. İyi de bebek asker, bu kadar parayı ne yapacağız ki biz? Harca harca bitiremeyiz.
Madem öyle o zaman paraları harcamaya başlayalım oğlum, gel üstümüze başımıza güzel bir şeyler alalım, yürü.
Aynen abi, kendime çok güzel kıyafetler alacağım. Çok havalı görüneceğim, çok güzel.
İşte burası güzel, buradan kendimize güzel pahalı şeyler alalım.
Evet çocuklar, hoş geldiniz. Paranız var mı bakalım? Paranız yoksa dükkanımdan çıkın lütfen.
Merak etme, biz milyoneriz, çok fazla paramız var.
Ne, milyoner misiniz? Hoş geldiniz efendim. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Buyurun.
Vay be, gözlükler çok güzel. Abi bu gözlüklerin fiyatı ne kadar?
Gözlüklerin fiyatı 20.000 Türk lirası.
Ne, 20 bin mi? Çok ucuzmuş, alıyorum.
Vay be, bu saat de güzelmiş, altın saat, ben bunu alayım, ne kadar bu?
Altın saat 200.000 lira.
Tamam der, çok ucuzmuş, alıyorum.
Ben bu kolyeyi beğendim. Üzerinde dolar simgesi var. Ne kadar bu kolye?
Kolyemiz tam olarak 750.000 dolar.
Bu ne ya, sudan ucuz. Alıyorum bunu da.
Bebek polis, ben tamamım, her şeyimi aldım, gözlüğüm var, saatim var, kolyem var, ben tamamım.
Arkadaşlar bir dakika. Bu kötü kadın Kerem komiserin yuvasını yıktı. Her beğeni bu kötü kadına bir tokat, her abonede 10 tekme olsun. Hadi bakalım abone olun, like atın. Bakalım kaç tane tekme, kaç tane tokat atacağız.
Tamamdır bebek asker, ben de hazırım. Ben de elmas saat aldım.
Evet, sizin hesabınız tam olarak 4.850.000 lira.
Burada fiyatlar gerçekten çok ucuzmuş, işte param burada.
Vay canına, burada bir çanta dolusu para var.
Üstü kalsın, kendine harçlık yaparsın. Hadi bebek polis gidelim kardeşim, yapacak işlerimiz var.
Bebek asker abi, her şeyi aldık. Kıyafetler, pahalı takılar. Ama havalı olmak için geri Sadece bir şey kaldı.
He, neymiş o bebek polis?
Dövme tabii ki. Kendime dövme yaptıracağım ve böylece çok havalı bir çocuk olacağım.
Aa doğru, hadi gidelim dövmeciye.
İşte geldik dövmeciye.
Oo gençler hoş geldiniz. Dövme mi yaptıracaksınız?
Aynen öyle. Havalı olmam için geriye sadece dövme yaptırmak kaldı.
Oo tabii ki. İşte dövmelerimiz burada. Bir tanesini seçin, yapalım hemen.
Tamamdır, beğendim. Şuradaki siyah olan olsun.
Tamamdır, şöyle oturun bakalım, dövmenizi yapacağım şimdi.
Çok heyecanlıyım. Umarım dövmem güzel olur ya.
Evet, dövmenizi yapıyorum. Sakın kıpırdamayın yoksa dövmeniz yamuk olur.
Vay bebek polis, dövmen çok güzel görünüyor oğlum.
Vay be, dövmem gerçekten de çok güzel oldu. Şuna bak, bir tane kolumda var. Bir tane de sırtımda var. Baksana, çok havalıyım.
Vay be, işte benim kardeşim, harbiden de havalı oldun. Hadi gidelim artık.
Evet, dövmemizin ücreti 50 bin lira.
Vay be, çok ucuzmuş. İşte paranız burada.
Çok sağ olun, yine bekleriz zengin beyefendiler.
Bebek asker kardeşim, her şeyi aldık ama bir şeyi unuttuk.
He, neyi unuttuk oğlum, her şeyi aldık işte.
Oğlum her şeyimiz var, zenginiz de arabamız yok, her yere yürüyerek gidiyoruz. Kendimize bir araba alalım.
Doğru, güzel fikir, hadi yürü galeriye gidiyoruz. Son model bir araba alalım, herkese hava atarız.
İşte alabileceğimiz her şeyi aldık, artık alacağımız hiçbir şey kalmadı. Baksana her şeyimiz var, her şeyimiz.
Aslında alabileceğimiz bir şey daha var.
Hı, neymiş o abi, hemen alalım. Daha paramız bitmedi zaten, alalım hemen onu.
Kendimize bir ev alalım, evimiz yok bizim.
Aa evet doğru, araba aldık, kıyafet aldık, takı aldık ama evi unuttuk.
Kendi yaşadığımız evi alırsak üvey anneyi de sokağa atmış oluruz.
Doğru ya, süper fikir. Hadi gidelim alalım evimizi abi, bas gaza bas. İşte geldik, burası bizim çocukluğumuzun geçtiği ev.
Aynen öyle, burası bizim evimiz, biz bu evde büyüdük.
Ne yapıyoruz, alıyor muyuz burayı?
Bekle bebek polis, benim bir planım var. İlk önce fakirmiş gibi kapılarına gideceğiz, onlardan yardım isteyeceğiz.
Fakir gibi mi? Niye ki? Biz zenginiz.
Evet zenginiz ama bunlar onu bilmiyor, biz fakirmiş gibi davranacağız. Bakalım fakirken bize yardım edecekler mi? Eğer bize kötü davranırlarsa zengin bir şekilde gelip bu evi alırız.
Vay be, güzel plan. O zaman yırtık pırtık kıyafetler alalım da öyle gelelim.
Tamam der, işte oldu. Aynı fakir gibi gözüküyoruz. Zilleri çalalım bakalım. Ceren aşkım, zil çalıyor, kapıya bakar mısın?
Tamam Kerem, bakıyorum aşkım. Allah Allah, kim geldi acaba ya? Açalım kapıyı. He, yine mi siz? Ne istiyorsunuz?
Ceren ne oldu aşkım? Kim gelmiş? Gelen kimmiş aşkım? Baba biz geldik. Yardım istemeye geldik. Sokaklarda kalıyoruz. Üstümüz başımız yırtık pırtık oldu.
Evet baba, şu halime bak, kaç gündür duş alamıyorum. Üstüm başım toz toprak oldu.
Bize ne bundan? Allah Allah, bizden ne istiyorsunuz?
Sizden yardım istemeye gelmiştik. Ne olur bize bir şans daha verin. Bizi aranıza alın, olur mu?
Evet çok kötü durumdayız, şu halimize baksanıza.
Hayır çocuklar, yaptığınız bunca saygısızlıktan sonra sizi bir de geri kabul etmemi mi bekliyorsunuz?
Evet, defolun gidin evimizden, Defolun, görmek istemiyorum sizi.
Ama baba çok kötü durumdayız. Biz senin çocuklarınız, yardım etmeyecek misin bize?
Hayır, yardım falan etme bunlara Kerem. Gel aşkım girelim içeri, boş ver bunları.
Maalesef çocuklar, Ceren sizi istemiyor. O yüzden size yardım edemem. Kendi başınızın çaresine bakın.
Vay be, demek öyle baba. Tamam, görüşeceğiz. Bunun hesabını sorarım ben.
Aynen öyle, biz bunun hesabını sorarız.
Yürüyün gidin be pis fakirler. Önce bir duş alın siz Allah'ın ezikleri.
Ceren neyse aşkım, gel biz eve geçelim. Sinirini bozma daha fazla, boş ver bunları.
Vay be, şunlara bak, kendi öz babamız bize sırtını çevirdi.
Evet abi, acımayalım bunlara. Bütün evi satın alalım, sokağa atalım bunları.
Açın bakalım şu kapıyı siz, açın bakalım. Sizinle konuşacaklarımız var.
Allah Allah, hala zilimizi çalıyorlar. Yeter be, ne laftan anlamaz çocukmuş bunlar ya. Ne istiyorsunuz, ne istiyorsunuz?
Az öncekilerin hepsi numaraydı. Kandırdık sizi. Biz aslında fakir değiliz.
Aynen öyle, biz aslında çok zenginiz, bir sürü paramız var.
He, ama nasıl?
Evet çocuklar, nasıl bu kadar para buldunuz? Az önce fakirdiniz.
Evet, az önce fakirdik ve sizden yardım istedik ama siz kabul etmediniz, bizi dışladınız.
Aynen öyle. Biz de size ceza olarak evden çıkartıyoruz. Bu evi satın aldık.
He, ama bu nasıl olabilir Kerem, böyle bir şey olabilir mi?
Ben de anlamadım Ceren ama baksana zengin olmuşlar, evi satın almışlar.
Aynen öyle. Bu evi boşaltın çabuk. Burası bizim evimiz. Boşaltmazsanız zorla boşalttırırız.
Aynen öyle, bize yardım etseydiniz size biz de iyilik yapacaktık ama bize yardım etmediğiniz için sizi cezalandırıyoruz.
Nasıl yani, biz şimdi sokakta mı kaldık?
Neyse Ceren gidelim aşkım, başımızın çaresine bakarız.
Ay inanamıyorum, resmen bizi evden kovdular, böyle bir şey görmedim.
İşte böyle ya. Bize acımayana biz hiç acımayız.
Aynen öyle, kalsınlar şimdi sokakta bakalım.
Kerem aşkım ne yapacağız, evimizi de aldılar, hiçbir şeyimiz kalmadı, sokaklarda kaldık.
Evet Ceren ama olsun, biz birbirimizi seviyoruz yani, evimiz olmasa bile bir şekilde hayatta kalırız. Bak burada mis gibi çadır var, çadırda kalırız işte, olmaz mı?
Ay olmaz tabii ki, ben çadırda falan kalmam Kerem.
Ama Ceren ne yapalım, her şeyimizi aldılar yani, başka hiçbir şeyimiz kalmadı.
Madem hiçbir şeyin kalmadı o zaman seni terk ediyorum Kerem, kendi başının çaresine bak.
Hı, nasıl yani, her şeyimizi kaybettik diye beni terk mi edeceksin Ceren?
Evet terk edeceğim, fakirlerle işim olmaz benim, hadi görüşürüz.
Ama Ceren dur, hani birbirimizi seviyorduk biz.
Onların hepsi eskidendi, artık evsiz kaldık, seni terk ediyorum Kerem, anladın mı? Terk ediyorum seni.
Allah kahretsin, demek her şeyi param içindi, evim içindi öyle mi? Her şeyimi kaybedince beni terk etti. Şu hallere bak be, önceden çok mutlu bir ailem vardı. Şimdi ise sokaklarda kalıyorum, dilencilik yapıyorum. Ben bu hallere düşecek adam mıydım ha? Ben bu hallere düşecek adam mıydım? Şu halime bak.
Nasıl da günlerini gösterdik ama.
Aynen öyle. Çok iyiydi. Hadi arabalarımızla gezelim biraz.
Hadi bas gaza bas, geçemezsin beni, benim arabam daha hızlı. <laughs>
Yetişeceğim sana, görürsün, geçeceğim seni.
Hadi bas gaza, geçemezsin beni. Hı, o da kim?
Ya bebek polis oğlum niye duruyorsun? Yürüsene yürüsene.
Oğlum şu yolun kenarındaki babam değil mi? Ben mi yanlış gördüm?
Hı, evet oğlum harbiden de babam o. Ne yapıyor ki tek başına?
Aynen ya, o pis kadın Ceren de yok yanında.
Ne olur yardım edin, çok fakirim ne olur.
Hı, baba sen ne yapıyorsun burada babacığım?
Eyvah, çocuklar geldi, rezil olduk.
Baba neden dilencilik yapıyorsun burada? Üvey anne nerede?
Çocuklar maalesef Ceren beni terk etti. Her şeyimi kaybettim diye bırakıp gitti beni.
Vay be, demek o kötü kadın seni bırakıp gitti öyle mi? Her şey para içinmiş.
Evet çocuklar maalesef her şeyimi kaybettim. Ailemi, çocuklarımı, paramı, evimi, Ceren'i.
Evet baba, kötü seçimler yaptın. O kadınla hiç birlikte olmamalıydın.
Evet çocuklar haklısınız ama yaptım bir hata işte. Şimdi de sokaklarda dilencilik yapıyorum.
Baba senin sokaklarda dilencilik yapmana izin vermeyiz, merak etme.
O kötü kadın seni bırakıp gittiyse ondan intikamımızı alalım babacığım.
Hı, ama nasıl çocuklar, bana yardım edecek misiniz?
Evet baba, tabii yardım edeceğiz. Sen bizim babamızsın. O kötü kadından intikamını almana yardım edeceğiz.
Evet baba hadi kalk gidiyoruz. Üstüne başına pahalı kıyafetler alalım.
Tamamdır çocuklar, sağ olun, hayırlı evlatlar yetiştirmişim.
Beyefendi, bu kıyafetler size gerçekten de çok yakıştı.
Çocuklar nasılım ama, zengin görünüyor muyum, havalı mıyım?
Evet baba, çok havalı oldun ama bence kıyafetleri de değiştir.
Tamamdır çocuklar, değiştiriyorum. İşte çocuklar değiştirdim, böyle nasıl, böyle daha iyi.
Evet babacığım, çok güzel oldun. Hadi şimdi gidip o üvey anneden intikamımızı alalım.
Şimdi o Ceren'e beni terk etmek neymiş göstereceğim bakalım. İşte Ceren orada, şuna bak, beni bırakınca kendine hemen yeni zengin bir sevgili bulmuş. Şimdi ben senden intikamımı almaz mıyım? Ceren buraya bak.
Ha Kerem, ne oldu sana böyle? Çok zengin görünüyorsun.
Kerem mi? Bu da kim aşkım?
Ceren ne oldu bak, fakirim diye beni terk etmiştin. Şimdi çok zengin oldum, görmüyor musun?
Ay Kerem aşkım, ben öyle demek istemedim. Geri dön bana ne olur.
Ne oldu? Şimdi tekrardan benimle birlikte mi olmak istiyorsun? Benden ayrılmıştın.
Kerem ne olur affet beni aşkım, ne olur, çok zengin olmuşsun.
He, Ceren ne oluyor? Bu kadın da kim? Bu adam da kim? Ne oluyor burada? Hiçbir şey anlamadım.
Ben sana ne olduğunu anlatayım kardeşim. Bu kadın bir para avcısı. Paralı erkeklerin yanında oluyor. Bence bırak bunu.
He, Ceren sen bir para avcısısın demek. Senden ayrılıyorum.
Evet Ceren, ben de senden ayrılıyorum. Ortada kaldın.
Ha, hayır durun, bırakmayın beni, hayır.